Gelme abi, kaç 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 abi kaç.
Run.
Kaç, kaç.
Ra, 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 ra. Abi nasıl koşuyor bu adam?
Zıplayarak koştuğun zaman daha hızlı koşarsın.
Öyle yapıyorum zaten. Kıramıyorum. Sen kır. Ben engelliyorum, sen kır.
Abi önüme girdi, önüme girdi, önüme girdi. Abi yatakları açık, onu kesersen kırdın, onu kesersen kırdın. Atla kır abi, atla kır, yatakları açık. Yüksel, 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 adam geldi, yüksel.
Çok iyisin abi.
Öldüm.
Ona ne ara nedir ya nedir giriş yaptınız?
Aa kardeşim.
Ne oluyor lan?
Doğduğumuz yere
Lan bir şey bana vuruyor. Kim vuruyor? Vurma.
Yerde boğula var abi.
Bura nere lan?
Aa mızraklı var. Sana mızrak atıyor.
Bana mızrakla atıyor, öldüm.
Çek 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 çek.
Şaka yapıyorsun.
Ee, abi onları biz alamayız galiba ya.
Kurşun yedin ey sol yanından, yaralandın mı ey can, yaralandın mı ey can, yaralandın mı?
Ben envanterim.
Suyumu geri verin. Suyumu geri alamıyorum adamlardan.
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre una amabile, leggiadro viso.
Evet abi su çok kolaylar.
Ay düştüm.
O düşen kimdi?
Çaktırma.
Hani bizden mi?
mister mister Raised bizden. Helal lan Yiğit.
Aa yeşil gelmiş.
Ben A F K'ydım, beni öldürmüş. Sizden biri beni öldürmüş.
Abi bize adam geldi. Abi yeşil üstte.
Geliyorum
Ee, midden de geldi, midden de. Midden geldi, kırıyor. Alo.
O aşağı atacak sizi. Bence boşuna yukarı çıkmayın.
Yo adam öldüreceğim ben, taktım kafaya.
Yeşilleri kırmaya gidiyorum.
Biriniz ar yandan falan dolaşsın. Adamın şu an dikkati birinizde. Hani şu an öndekiler de arkada, arkadan biri çıksın yandan falan.
Hayır ya.
Bay İskelet. İşte, nickin neydi hocam senin?
Aha kafası yarıldı.
Uyuz oldu adam bak bak.
Uyuz oldu adam bak.
Bir on saniye bekleyin.
Havada kestim adamı.
Aa, ben de yetiştim ya.
Adam havada kestim valla. Girelim bakalım. Acaba değiştim, çok merak ediyorum Serhat.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Shader'lara bak. Oğlum süper oldu lan. Shader'ı açtım oğlum, süper oldu şu anda. Ana suya bak.
Ee?
Havaya bak. Suya bak. Havaya bak.
Allah senin belanı versin.
Abi suya bak. Yemin ediyorum.
Ölüyor, Ölüyor. Lan vallahi ölüyor.
Oğlum Suya bak, efsane oldu chat. Manyak oldu.